Okan, bugün bu evden çıkıyorum. Bir daha dönmeyeceğim. Kartal beni kendi elleriyle gönderecek. Gitmeden onlara bir kayıt bırakacağım. Her şeyi neden yaptığımı bilsinler istiyorum. Bugün Yiğit'i makineden ayırıyorlar son nefesleri. Kardeşimin yanında olacağım. Elini tutacağım. Senden başka kimseye güvenemem. Kaçmama yardım et lütfen.
Kimle konuşuyorsun fısır fısır?
Seni ilgilendirmez, ver onu bana.
Bu evde her gün bin tane şey oluyor. Kime bilgi veriyordun?
Kartal geri verdi telefonumu.
Kartal? Kartal Bey? Kartal senin arkadaşın mı? Bu ne hadsizlik.
Hadsizlikten değil, emir kulu olduğum için. Kendi istedi, verdi.
Ben de bunu merak ediyordum. Acaba kimin emir kulusun? Kartal neden verdi bu telefonu sana? Hı? Ne sandın? Çok mu güvendi? Kanı mı kaynadı sana? Klasik Kartal. Samimi görünecek, rahat bırakacak. Sonra da kiminle ne konuşuyorsun öğrenecek. Aç bakalım şu telefonu. Sen silmeden kiminle konuşup konuşmadığını öğrenelim.
Benim telefonum. Ne zaman istersem o zaman açarım. Ayrıca ver onu, benim hastaneye gitmem gerek.
Hı hı.
Ver onu, ver şunu bana. Benim özelim, benim telefonum.
Yok bu evde kimsenin özeli.
Ya Kartal geri verdi, sen hala neyi zorluyorsun?
Söyle şifreni.
Söylemiyorum, benim telefonum, vereceksin.
Kırdırma bana o elini. Aç şu telefonu.
Ne oluyor?
Ne olacak? Hemşirenin ipliği pazara çıkıyor.
Açmam, o benim telefonum, sana ne?
Demiştim ama ben.
Ver şunu bana.
<laughs> Bak anladı Asya Hanım. Akıllı kadın.
Azize'den mi bahsediyoruz? Kendi halinde sessiz sakin bir hemşire. Abartma.
Ya sessiz sakin. Sinsi denir ona, sinsi. Herkesin peşinde dolanıyor.
Kimin peşinde? Korumaların falan mı?
Ay haspam. Tenezzül eder mi o korumalara falan? Gözü yükseklerde onun, yükseklerde.
Dediğin gibi. İstihbarattaki adamın bile ulaşamadı boksöre. Adı var, soyadı var. Ama ne ölü ne diri. Hiçbir şey yok.
Bu işte bir iş var. Yani çocuk komadayken kendini kamufle edemeyeceğine göre birileri saklıyor onu.
Bu ses ne ya?
Bitmiyor ki abi, bitmiyor.
Ver şu telefonu bana. Vermiyorum. Ver şu telefonu.
Ne oluyor? Ne bu rezalet evin ortasında?
Fısır fısır telefonda biriyle konuşuyor. Kiminle konuşuyorsun, ne konuşuyorsun diyorum. Cevap vermiyor.
Kartal verdi telefonumu. Konuşmayacaksam niye?
Ya benim işim var, acelem var. Verir misin artık telefonu?
Azize, kiminle konuşuyordun?
Sana ne? Size ne? Sen sokmadın mı beni bu eve zorla? Yok yeğenimin canını kurtardın, kime emanet edeceğim falan. Madem şüpheleniyordun niye soktun? Ben sizin oyunlarınızı bilmiyorum.
Kafamızdan uydurmuyoruz herhalde. Her taşın altından sen çıkıyorsun. Balkan öldürülüyor, oradasın. Çantandan zehir buluyoruz. Her olayda sen varsın.
Çok biliyorsun sen ya. Hala zehir diyor bana.
Yani aslında benim de bildiğim bir şeyler var.
Herkes dağılsın, işinize gücünüze bakın.
Ne biliyormuş Gül?
Bu seni ilgilendirmez. Seninle de sonra konuşacağız Gül Hanım.
Gül! Anlat. Ne biliyorsun? Tuna'dan korkmana gerek yok. Bana konuşuyorsun. Kartal'a konuşuyorsun sayılır.
Yani işte ben Balkan Bey ölmeden önceki gün gördüm. Bunun odasına giriyordu Balkan Bey. Sonra işte aralarında bir şey var gibiydi.
Nasıl?
Bu senin değil, benim meselem Gül Hanım.
Peki Kartal'ın bundan haberi var mı?
Sen benimle yeğenim arasındaki meseleye karışamazsın. Haddini bil Asya Gündoğan. Senin ağalığın bu evde sökmez.
Gül, anlat. Ne biliyorsun? Her şeyi.
Ya
Ben anlatayım. Balkan benim odama geldi. Beni taciz etti. Ben de korktum, yüz verdim. Başımdan savdım. Yıldız Hanım biliyor ama aldırmıyor. Çünkü kocasını tanıyor. Hala Hanım sallamadı. Çünkü her şeyi yeğenlerine hak görüyor. Yani benim verilmeyecek hesabım yok.
ne malum akşam için randevulaşmadığın? Hı? Belki ondan indin hamama, belki ondan oradaydın.
Gül!
Öyle olmadı. Gördüm olanları. Kartal'a da anlattım. Soran herkese de anlattım.
Telefon. Aç şunu.
Yeter.
Aç dedim.
Yeter dedim.
Ne oluyor burada?
Abi hallediyoruz biz.
Hayır, halledemiyoruz çünkü beni dinlemiyorlar. Bu gammaz. Ben eminim dışarıya bilgi sızdırıyor. Bu da delil.
Asya'yı dinlemiyorsunuz.
Ne sıfatla dinleyeceğim ben onu?
Ben dinliyorum Asya'yı, ben. Bu alemin beş kerli ferli adamı aynı masada oturup dinliyoruz. Sen kimsin? Ver şu telefonu.
Yeter. Bıktım hepinizden. Hepinizden. Bırak kolumu.
Baba!
Karışma.
Bırak diyorum sana.
Karışma.
Hemşire benim sorumluluğumda.
Sen misin bunun sahibi?
Kimse kimsenin sahibi değil ama kefili benim, onu soruyorsan.
O zaman bu kadın yüzünden başımıza gelen her şeyden seni sorumlu tutarım. Bunu bil, ona göre davran.
Teşekkür ederim.
Geç.
Asya nereye?
Kalmamı gerektirecek bir şey yok.
Asya. Seni ben rica ettim buraya. Biz daha konuşmadık.
Önemli değilse sonra konuşalım.
Önemli. Hadi sen yukarı benim odama çık kızım. Ben de geliyorum peşinden.
Ben konuyu tahmin edebiliyorum. Siz önce Kartal'la konuşsanız daha iyi olur.
Konu evliliğinizle ilgili değil. Sevdiğin adamla benim kanlı bıçaklı olup olmayacağımla ilgili.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.